Selam arkadaşlar, yeni bir Tower videosuyla daha karşınızdayım. Şöyle garip bir Tower oynuyoruz. Evet, participation var. Ve şunu şunu participate atabilir miyim? Heh. Bakın yeni sistem nasıl? Nasıl bir şeymiş bu, kalem mi test edelim ve insanlar direkt burada başladı. Ben de meraklı geldi video başlatmadan. Geldim şuraya. Aynen. altmış yedi tane. altı yedi mi? Ne yapıyorsunuz işte? Ha. Hmm. Bakın. Şöyle şöyle çizelim. Şimdi kendimizi çizeceğiz ve içeri atacağız. Hı hı. Hı hı. İçeri gireceğiz. Az kaldı. Hayır ya, hayır hayır hayır. Girmemiz lazım. Az kaldı. Zıplıyorum. Elimden gelince her şeyi yapıyorum. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle. Şuraya gireceğim. Böyle nasıl yaptım lan ben daha demin. Kendimizi şöyle sıkıştıracağız ve az kaldı. Hatta bir dakika ya. Bu ne? Herkes buradan hile yapsın. Bir dakika. Ben şuraya şöyle kapatırım. Herkes hile olmaz yani arkadaşlar. Bakalım geçit oluyor mu? Aradan geçit oluyor diye. Şuradan şöyle boyayalım. Ya bu ne? Gelen geçen herkes hile mi yapacak ya? Bir dakika, direkt yolu da kapatalım ya bunu. Ya biz ne yapıyoruz ya? Yani şuradaki şu yolu kapatırsa ben size göstereceğim ama. Aman sana. Bana vursan da bana işlemez. O helal. Sırada ben. Ben şu yolu şöylemesine kapatacağım. Ve sen çıkamayacaksın. Nasıl ya benim? Şuraları kapat ya Allah aşkına. Ha ya insanlar geçemesin ya. Bu ne?
Helal lan benim uçurdu. Badisbaf eşyası alsak mı ya? Gidelim Badisbaf eşyası alalım bari. Bu arada biz birbirimizi şeylerinden adamlar geçebiliyormuş. Ve bir tane darbe vurursam yetiyor. Hayır ya, gitsin ölecektin ya. Neden gittin ki? Aha. Ve buradan darbe alabileceğim. On darbelik darbe. Ya bende varmış ki ya bundan. Bende olanından vereyim. Ha. Bakın Valhop. Oho bismillah. Gördünüz mü? Sadece bir kere zıpladım bakın. Bakın. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Bakın nasıl oluyor. Bir şekilde oluyor ya arkadaşlar yani. Çok kafaya takmayın. yirmi beş. Oradan şöyle. Ve artık yeter. <laughs> Şöyle bug varken kim gider orada mı? Fazla işe yarar bir bug değilmiş arkadaşlar. Basbaf eşyasına gidip alalım da oradan. Basbaf. Bakın. Alemi çizdik de. Bir dakika. Ben nerelere çiziyorum ya? beş dört. Ya dört değil mi ya? Yani mesela arkadaşlar matematik testi. Artık iki kaç yapar, kaç yapar, kaç yapar bilmem ben ne, ne yapar. Kaç diyor? Şu yapar. Şu. Şu yapar. Bakın şu yapar. Şurada şunlardan. Şu yapar. Eee kırk iki miydi ya? Unuttum ya arkadaşlar. Bir dakika. Ya unuttuysak da unuttuk. Şöyle geçemiyor muyuz? dokuz sıfır dokuz seksen bir. Aynen. Unuttuk arkadaşlar. Bir saniye yine unutmayın. Pozisyon değiştir. Evet. Hmm, kiminle pozisyon değiştirebiliriz? Bak mesela cennete atlarken birisine şöyle batisbab atarsanız adamın yerinizi değiştirebilirsiniz.
Artık çok cennetli bir adama benziyor. Ya. Ya ya ya. Ya ya. Bak bakın var mı? Sen var mı? Yok. Hı hı. Oha, direkt gidemiyorum lan bu. Ben karakterimi... Aa, bir dakika. Ne diyor? Sen bana mı vuracaktın? Bismillah. Abi, bu adamın parkuru geçtirmeyeceğim. Hı hı hı. Hı hı. Nasıl vuruyoruz? Bismillah. Ya git ya Allah aşkına. Ben şimdi adamın lazeri üstüne body stuff alacağım. Ya hiç kimse olmaz. Ya öleceğim öleceğim. Hı. Benim body stuff'larım var. Yeah. Karakterim değişti. Ya neden oluyor? Hmm. Oh bismillah. Ya bu adamlar balları buluyor. Diyor. Şu butonun şeyler bakıyor. Nerede lan o? Nerede? Herkes benim karakterimin olacak. Benim ordum. Bir dakika ya. Ne cennet? Bu ne? Bu ne? Oo! Cennetli adam değil. Oha.
Bu neymiş? Oha. Gel lan gel. Abi biraz daha olsa hızlıyız ve cennetteyiz. Abi bu ya, boyaymış. Görünmez. Nasıl oluyoruz? Olamıyoruz. Karakterimizi değiştirmiyor. Kiminle? Aha. Görmez olduk. Az daha da olsa hızlıyız. Cenneti boyla. Hadi bakalım. Dur bir dakika, birisinin karakterimi değiştireceğim. What's back? Hi hi ho hi ho. Allah'ın cennet. Oh bismillah. Bismillah. İyiymiş. Hı hı. Oh, bismillah. Uçurduk insanları. Gelen uçurdum. Bak hacker lan. Okey. <laughs> Kaydı lan lan. Biraz görünmez görünmez. Şöyle insanlar sataşanlar, ben de sataşmak istiyorum. Buradaki her şeyi de mi anlıyor? <gasps> Aa, iyiymiş. Bu arada bu oyun dört dakika oynadığımızda böyle bir şeyler veriyorsa iyi. Hmm. Yaka bak. Orada kaydı elbette. Hackerland. Ve Hackerland yeniden doğunca E, görünmez olması biraz zor oluyor. Gerçek Steal Brainrot'taki gibi olmuyor. Aha Batista attık ortasını bizi. Bir susar mısın? Susar mısın? Susar mısın? Oh bismillah. Bak insan cennete gönderiyor lan bu şılap. Eğlenceli mi?
E, galiba havada bir şey yapıyor. Yarı canını götürüyor. Ah, biz burada B'yi bunlar yok olmuyor. Abi bütün eşyalar gitti. Abi. Abi gitme. But stuff giderse bir şey olmazdı. Cennete. O zaman yine de cennete gideceğiz. Alalım, çizelim, pozalım ya. Bak şu şapka iyi. Şapka mıdır nedir? Şu iyi, sonra şu iyi. Şunu alalım. Cennete gidelim. Böyle şunu alalım ve şunu alalım. Görünmez olalım şimdi. Ee, geri şunu alalım. Oh, bismillah. Dur bir dakika, şunu birinci slotu alacağım. Bismillah. Bismillah. Sen kimsin lan? O zaman arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dakika. Ya da hoşça kalmayın. Arkadaşlar ya. elli şey olacak. Bir dakika, sizinle görüşmeden önce size bunu da göstermek istiyorum. Abi birisi bizi cennete gönderdi ya. Gene şaplak dövüşü. Hı, o zaman arkadaşlar dur bir dakika. Lan videomu bitirmem lazım. Lan lan lan. Hı, bakın arkadaşlar şöyle bir şaplaklar var. Hoşçakalın.